Sevgili dostlar selamlar. Kütahya Şeker ve Mazhar Zorlu Holding'e bakacağız. 16 Ekim'deki yayınımda Koza Altın da vardı. Fakat yakın tarihte paylaştığım için eklemiyorum. Kodu değişti biliyorsunuz. Gerek yok eklemeye. 16 Ekim'de ben 24 seviyesindeyken 24,04'te 24 diyorum. Koza Altın'ı yorumlamıştım. Dediğim yerlere de geldi zaten. Fakat silkeleme operasyonu yapılıyor. Daha ileriye gidecektir. Onu da söyleyeyim. Sadece Kütahya Şeker ve Mazhar Zorlu Holding'e bakacağız. 16 Ekim'deki yayınımda da Kütahya Şeker sizlerden gelmişti. Mazhar Zorlu Holding'le Koza Altın'ı ben kendim potansiyel görüyorum diye paylaşmıştım. Başlayalım bakalım. Kütahya Şeker 2025 3. çeyrek sonuçları. Bakın mavi fonda orada yazıda. Hisse başına 0,40 TL zarar. 2024'ün 3. çeyreğindeki 0,05 kardan düşük. Gelir 22,4 milyon. 2024 3. çeyreğine göre %89 düşüş. Net zarar 18,5 milyon. 3. çeyrek 2024'teki kardan 21 milyon düşük. Son 3 yılda, burası önemli bakın, son 3 yılda ortalama olarak hisse başına kazanç %11 düşmüş olsa da şirketin hisse fiyatı yıllık %14 arttı. Yani hisse birazcık önden gitmiş. Fakat bu çok önemli değil. Formasyon, fincan kulp güzel kırılım geldi. RSI'ye baktığımızda aşırı alım bölgesinde al sinyalinde coşku hakim. İlla aşırı alım bölgesinde işte tehlikeli sular, tamam tehlikeli sularda ama illa da satış yiyecek diye bir şey yok. Ben stokastik, MACD gibi şeyleri de açabilirdim aşağıda ama zaten çok burada benim notlarım var. Ekranda yer kalmıyor. Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde sarı bölgelerde dikkatli olun diyorum. Buralarda bir silkeleme operasyonu bence gelecek. O sebeple buralarda ama 103, 104 ama 111, 112. Bir %20 çekmek lazım. Mesela ne yapabilirsin? 103, 104'te %10'unu çekersin. Baktın bir silkeleme operasyonu bir şey yok. Beklersin. 111, 112'de bir %10 daha çekersin. Sonra 125,4'ü kovalarsın. Peki mavi bölgeye gelirse nereden bileyim gelip gelmeyeceğini diyebilirsin. Şöyle yaparsın. 125,4'e geldiğinde de tamamının artık elinde kalanların şimdi %10 %10 sarı bölgelerde çektin ya, kalanın %80'ini ya da %70'ini 125,4'te çekersin. Kalanıyla mavi bölgeyi kovalarsın. Ya da 125,4'te tabi sarı bölgelerde %10 %10 çektikten sonra 125,4'ü de gördük. Orada %7 aşağısına, bakın bu benim alışkanlığımdır.
Kimisi %3 der, %4 der. Ben %7 diyorum. Takip, iz süren stop. %5'in hemen altı %6. Onu da demiyorum, onu da pas geçiyorum. %7 arkasından stopunu koyarsın, izlersin. Neden %5, %3 demiyorum? %5 psikolojik bir eşiktir. Oraya kadar bir geri çekilmeyle hisse seni sırtından atabilir. Hatta %5'i de kırıp %6'lık bir geri çekilmeyle de atabilir. O yüzden %7 diyorum. Yani %7'de takip mesafesinde %7 ve üzeri, %8, %9 da olabilir de %7 ile iyidir %7. Takip mesafeni korursun. O gittikçe sen %7 arkasından gidersin. O gittikçe sen %7 arkasından gidersin. O zaman riskini azaltmış oluyorsun. Mavi bölgeyi o şekilde kovalayabilirsin. Artı bakın çanağın içinde de bir not var. 30-31 Aralık 2025 tarihinde hisse başına brüt 6,52 TL, net ise 5,54 TL temettü ödenecek. Ödemeler 2-5 Ocak 2026 tarihlerinde hesaplara aktarılacak. Burada görüntü olumlu. Tabii birçok kişi yorumluyor. Bu benim yorumumdur. Ben çok daha aşağılardan sizlere uyarılarda bulunmuştum. Bir kulp evresinde olacağımızı, sonrasında da katlayacağını yorumlamıştım. Bunlar benim yorumlarımdı. Bakın 71,80 seviyesindeyken anlatmışım. Bana sorulmuş, ben de paylaşmışım. Olumlu gitmiş yani. Evet, Mazhar Zorlu'ya geldik. Bu da aynı yayında vardı. Koza Altın da vardı. Koza Altın zaten anlattığım yerlere gitti. Onu eklemedim, gerek yok. 16 Ekim'deki yayınımda potansiyel gördüğümü söylemiştim. 6,73 seviyesindeyken anlatmışım bunu. Şu an neredeyiz? 6,52. Ama o yayınıma dönerseniz şu cümle var bakın. Yayında sarı ve mavi bölgelere sarkacak diye uyarmışım. Harmonik bir yapı var. Mavi fonla, mavi bantlarla belirttiğim alçalan kamayı kırdıktan sonra bak şurada harmonik bir yapı işliyor bu arkadaş. Bu harmonik yapının düşüş bacağı sarı bölgeye veya mavi bölgeye, yani 6.06, 5.75, 5.40, 5.25 buralara gelebilir. Hiç korkmayın, ekleme yapın demiştim. Sarı bölgeden döndü işte bak. Haftalık grafikteyiz. Kaufman hareketli ortalamaya tosladık burada. Yani harmonik yapının tepki, şu düşüş bacağından tepki almasıyla birinci hedef bölgesine geldi. Bak burası. Birinci hedef bölgesi. Şu harmonik yapının birinci hedef bölgesi. Diğerleri de şu tepe ve şu tepe. Yani şimdi burada türbülans yaşıyorsun ya yatırımcı olarak. Bir sonraki türbülansı burada yaşayacaksın. 7.15, 7.17, 7.18 gibi gibi 7.10.
Bir sonraki türbülansı da şu tepede yaşayacaksın. İşte 7.50 fitili de hesap edersek işte 8.30, 8.35 oralarda yani. Ama sonuçta şu yüksekliği, yani şu alçalan kamanın çatı yüksekliğini kırılımın geldiği yere koyduğumuzda ihtiyatlıdır biraz hedef. Minik ihtiyatlıdır. İşte 9.80'dir. Ben 9.65 yazmışımdır örneğin. 9.65 işte 9.80 olur, 9.65 olur. Çanağı tamamlamış olur. Mumların gövdesini baz alalım. Çünkü haftalık grafikteyiz. Ben mumların gövdesini baz almaktan yanayım, fitilleri değil. Yani buralarda bir 10,70 diyelim biz. 10,70'te realize edebilirsin. Bak terste bir kulp vermiş bu. Bir sonrakini de değil mi? Şöyle yapar mı mesela? Gelir buralarda mesela şu şekilde gelir. Geldik ya. Bir tane de burada verir mi mesela? Ondan diyorum işte buralarda, ama buralarda 10.70 gibi de olabilir. Realize edebilirsin. Yani şöyle bir şeyle karşılaşırsak eğer buralarda işte illa buraya kadar sarkmak zorunda değil. Bak buralar güzel destekler ama illa buraya kadar sarkacağını düşünmüyorum. Mesela şu fitilin tepesine denk gelebilir. 8.50 gibi. 8.50, 10.70'ten 8.50'ye mesela gelebilir. Direnç olmuş ya burada. Desteğe çevirebilir mesela. O yüzden 10.70 gibi bir %20, %30 realize edip geri çekilmelerde heybeni doldurabilirsin. Sonrasında bu potansiyel geri çekilmeyle birlikte tabii bunlar öngörüdür. Sonrasında buraları kovalarsın. Şimdi çatıya giderse sevgili dostum, mavi bölgenin çatısına giderse 16 Ekim'deki uyarım zaten dikkate alındıysa bu bölgede ekleme ya da sıfırdan alanlar olduysa, çünkü sarı bölgeden itibarendir kar oranları. Mavi bölgenin çatısı 16 seviyesine gittiği senaryoda %164,91. Ama mavi bölgenin tabanı 14 ile sınırlı kalırsa %131,79 kar oranın. Müthiş bence. Ben bu havuzu tamamlayacağını düşünüyorum bak şurayı. Ve sonrasında katlayacağını düşünüyorum. Bunlar benim yorumlarımdır. Birçok kişi yorumda bulunuyor.
Burada 9 aylık veriler açıklandı. Bu dönemde hasılat geçen yıla göre %1,6 azaldı. Fakat brüt kar %217,8 oranında arttı. Yani net zarara rağmen maliyet kontrolü ve operasyonel verimlilikte önemli bir iyileşme var. Geçen yılın aynı dönemine kıyasla bu yılın verileri şirketin daha güçlü bir performans sergilediğini gösteriyor. Bu da yatırımcılar için olumlu bir gelişme. Okey, bu kadardı. Kütahya Şeker yorumlarda görüyorum. Eklemek istedim. Aynı yayında Mazhar Zorlu Holding'i de paylaştığım için onu da ekledim. Yine aynı yayında Koza Altın vardı ama eklemeye gerek yok. Anlattığım yerlere zaten gitti. Bahsettiğim düzeltmelerin içinde yukarılara gidecektir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Burada hedefler güzel, kar oranı güzel. Alınır mı'nın cevabı buralardan alınır. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.